Arkadaşlar merhaba. Bugün ufak bisikletin pedallarını değiştireceğiz. Şu şekilde gösteriyorum. Yeni aldığım pedalları internetten geldi. Pedallar her sitede almanıza gerek yok. Zaten uygun. İnternette daha uygun. Pedallarımız bunlar. Takacağımız pedallar. Kırılan pedallar ise bunlar. Görüldüğü gibi. Biz pedalları takacağız. Bir şeye dikkat edin. Şuralarında R şöyle gösteriyorum ve L şeklinde yazar. Bunlar ters takmaya kalkmayın. Bazıları internet sitelerinde yorum yapmış. L, R'leri ters takmaya kalkmışlar. Bunlar yatakları bozar. Bilginiz olsun. Çıkan zaten çıkanlarda da yazıyor. Şu şekilde söküyoruz. Ben bunları gevşetmiştim videodan önce. Bakın çıkanlarda da yazıyor. R. Biz şimdi şu şekilde L'yi takmaya kalkmıyoruz. R'yi takacağız. Şunu. Göründüğü gibi. Şu şekilde. Dikkatlice takmamız gerekiyor. Yatağı bozmamamız için. Düzgün takmazsak yatağı bozarız. Bu şekilde. Diğerine de aynı işlemi yapıyoruz. Pedalları tek tek değiştirmeyin. Bu arada pazarcılar geçiyor. Bugün pazar. Pedalları bu şekilde takıyoruz. Diğerine de aynı işlemi uyguluyoruz. Bunun için de devamını göstereceğim. Güzel. Arkadaşlar devam ediyoruz. Diğer pedalı yine gösteriyorum. Bakın L olanı L olanı takacağız. Bu arada dediğim gibi bunları zorlamayın. R'ler L'ler farklıdır yönleri. Bozarsınız. Takarken yine dikkat ve özen gösterin. Şöyle yumuşak elle yapabilirsiniz. Buraları yağlamayın. Tavsiye etmem. Yağlarsanız çocuk bisikletle gezerken pedallar kendi kendine gevşiyor. Bunu da uyarayım size. Bazı arkadaşlar bu sıkılan yerleri yağlıyor paslı diye çıktıktan sonra. Bunu tavsiye etmem. Yağlamayın. Bu şekilde pedalları güzelce sıkın. Hazır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yeni ve farklı videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.